Videoyu açmamışız. Tekrar çekeceğiz. Bakın kapılar açık. Malzemeler böyle açık yerde duruyor maalesef. Burası şu anda görülmüyor. Onu nasıl yapayım? Şöyle yapayım, durun. Bir dakika, şunun ışığını açalım. Gördüğünüz gibi burası elektrik panolarının olduğu yer. Hepsi sökülmüş, çalınmış. Maalesef burada tinerci yapmış. Gördüğünüz gibi yani buralar sahipsiz kaldığı için buradaki her şey sökülmüş artık ama kim tarafından söküldü bilmiyoruz. Bakın lambalar olduğu gibi aşağı indirilmiş. Burası alt geçit. Kapılar olduğu gibi açık, kilitli olması gereken kapılar gördüğünüz gibi her taraf açık. Burada kuyu var. Kuyu. Allah korusun buraya çocuk düşse kimse kurtaramaz. Buradan maalesef bayanlar da gelip geçiyor. Buradaki tinerciler
Evet, ben bir kere burada şey oldum hem de. Tinerci kovaladı beni bir de burada bir kere.
zaten orada yatıyorlar, baksanıza.
Ay çok kötü yani, çok uzun bir süre buradan yürüyemedim.
İşte burası sıkıntı.
Düşünün.
Baksana içeriye hep soymuşlar, soğana çevirmişler.
Ne vardı ki içeride?
Elektrik panoların olduğu yer.
Neleri?
Gelin.
Ay ciddi misiniz ya? Yani...
Şuraya baksana, adamlar buraya yatak koymuş.
Ay evet.
Panoları sökmüşler. Elektrik panolarında bir tane parça yok.
Buraya bir şey yapmak lazım. Ne yapabiliriz? Kameranız da var abi biliyorum ben. Kamerayı da mı sökmüşler?
Burada bir şey yok şu anda, kamera diye bir şey yok. Allah'a emanet.
Burası çok tehlikeli bir yer yalnız. Bayanlar, ben çok geçiyorum buradan.
Yalnız işte o yüzden şeyi kullanıyorlar ya, minibüsler tel kesmişler.
Anneler geçiyor. Ya millet tembellikten orayı kullanıyor biliyorsunuz.
Oradan çıkıyor.
Burası güvenli olsa...
İşte mesele o ama ilgilenen yok.
Ya mesela hep burayı hep kullanıyorum ama bazen çok korkuyorum geçerken.
Burası aynı, öbür taraf aynı.
Evet, öbür taraf daha kısa.
Ya işte. Ama tek başına geçtiğin zaman o da sıkıntı.
Evet, ben de bakıyorum bazen birisi varsa beraber geçelim.
Yani.
Neyse, kolay gelsin.
İyi günler. Sağ olun. Gördüğünüz gibi bayan da şikayetçi, tinerciler kovalamış. Maalesef burası alt geçit. Alt geçitteki elektrik panoları sökülmüş, elektrikler sökülmüş. Lamba denen bir şey yok. Kamera sistemi yine yok. Maalesef. Tinercilerin tam yuvası olmuş. Hani bir denetleyen yok. Buralara gece güvenlik gibi bir şey koyulsa daha iyi olacak.
Maalesef panolar gitmiş bakın. Millet alt geçitten geçmemek için kendilerini tehlikeye atıyorlar. Maalesef başlı başına bir sıkıntı. Gördüğünüz gibi burayı da minibüsçüler park etmiş bekliyor. Bunlar da bir yere bir koyulması lazım. Minibüsçüler, buradaki trafiği sıkıştıran minibüsçüler. Şimdi buraya bir de değnekçi koymuşlar. Bakın şimdi 10 dakika 20 dakika bekliyor. Köprüye dönen şerit tek şeride düşüyor. Tek şeride düştüğü için köprüye dönen araçlar Zincirlikuyu Levent istikametini tıkıyor. Buna da çözüm bulunması lazım. Şuradaki dolmuş durağında beklemek yerine orada bekliyorlar. Maalesef trafiği kilitliyorlar.
Sinirlendirmeyin insanı ya.